Bu ölen bir tane bir e, kasap vardı. Onlar çok yüceltiyorlar. Kasımi, Masimi gibi bir şey. Ha, Süleymani. Baktım adamlar çizmişler şeklini, suretini. Camide ha. Ve e, onlar üzerinden işte yüzünün, suyunun, hürmetinin neyini sıkıyorsa artık e, üzerinden Cenab-ı Hakk'a duada bulunuyor. Hatta böyle kadın şabi öyle tamamen o silüetin üzerinden, o dediğim mermerin üzerinde o tam silüeti var böyle, resmi yani. Böyle şey yapıyor, ondan sonra ellerini Allah'a şey diyor. Yani yüzünün, yüzü suyu meselesini ilerletmişler yani. Tam ve bütün Cenab-ı Hak'la olan iletişimini bunlar üzerinden sağladığı. Orada yatırı da var, katırı da var. Her türlü şey yani bizde öncülleri bulunan yaklaşımın merkezi ve kökeni itibariyle gittiğinizde ha işte burası herhalde bu işin merkezi. Belki orada değil, Hint alt kıtası daha bu işin merkezi. Ama buraya doğru giden bir süreç. Yavaş yavaş işte adlarını yazarak sonra e, şekil suretlerini çizerek sonra da artık resimleri üzerinden hani taabbude ki dua öyledir, ibadetin ta kendisidir. Oralarda başlamış gözüküyor. Hani bize de gelir korkusunu seslendiriyorsanız korku ciddiye alınması gereken bir korku. Çünkü geriye hiç din namına bir şey bırakmıyor. Yani bundan sonra isimler hala devam etse bile e, Lafzatullah, Hazreti Muhammed'in ismi, Hazreti İbrahim'in ismi bir şey anlamı kalmıyor. Çünkü siz e, esasından bitirdiniz. Esası bunun kelime-i tevhiddi. Bütün peygamberlerin insanlara Hazreti Peygamber'in Mekke dönemi boyunca sadece anlattığı şeydi. Eğer bunlar tolere edilecekse Resulullah gelip doğrudan tolere etmeliydi, değil mi? İşte kimi güzellemelerle tolere edip yoluna devam etmeliydi. Ama yerle bir etti, yıktı, şehri fethetti, bunları tek tek kazıttı. وَرَأَى İbrahim'e ve İsmail'e. Bu sefer bu rivayette ise Hazreti Meryem geçmiyor. Hazreti